Ha, Suzan işin bitmedi herhalde. O zaman egzersiz yapmaya gitmeyiz değil mi? Ben sana yardım edeyim.
Bırak bırak bitti. Borçları topladım. Betüş'e veriyorum. Çantamı alıyorum. Çıkıp oraya gidiyoruz, tamam mı? Her akşam iş çıkışı böyle gideceğiz. Bana mızmızlanma.
Betüş Hanım ya her gün gidiyoruz. Hep aynı hareketler. Neye yarayacak?
Aa, öyle demeyin Avni Bey. Hamilelikte egzersiz yapmak çok önemlidir. Göreceksiniz doğumdan sonra Suzancığım yine eskisi gibi güzel, sağlıklı, hoş bir kadın olacak.
Ah canım arkadaşım, ağzını öpeyim senin. Ne güzel dedin. Hadi biz çıkıyoruz, görüşürüz. Allah'a ısmarladık.
Tamam, hadi güle güle.
Hadi hadi.
Güle güle, iyi egzersizler.
Sağ ol. Buraya gel Allah'ım.
Tamam, tamam.
Aa. Efendim Betüş Kafe buyurun. Ne? Olamaz. Tamam, ben hemen kendisine haber veriyorum. Aa, nasıl yani?
Yok, yok, yok. Bu arabaların hiçbiri Yavuz'un arabasına benzemiyor.
İyi öyleyse. Demek ki Yavuz'u dikkat çekmeyecek bir yerde dondurmuşum.
Ya da ya da bilmediğimiz bir şeyler oluyor.
Ya bir dakika, bir dakika. Eğer bir faniyi dondurduğunuzda yanında bir peri varsa o donmuyor değil mi? Yani Toprak donmadı değil mi?
Eyvah, toprağı unuttuk.
E toprağa seslenelim o zaman neredesin diye.
Tabii ya.
Sen de böylece merakını gidermiş olursun. Bir haber çıkmadığına göre tehlikeli bir durum yok demektir.
İnşallah.
Merhaba anne. Merhaba Perihan teyze. Şey, Eda nerede?
Ee, Yavuz da toprağı aramaya gitti.
Hemen Eda'ya haber vermemiz lazım. Karakola gitmemiz gerekiyor.
Ka- karakola mı, neden?
Toprağı araba kullanırken yakalamışlar.
Geç canım geç.
Of. Hala inanamıyorum ya. Ya ben nasıl araba kullanırken uyuyakalmış olabilirim? Toprak hangi ara direksiyona geçti? Ve hadi onu da bırak. Ta Taksim'den Sarıyer'e kadar arabayı nasıl kullandı? Sadık, beni çimdirir misin lütfen? Rüyadayım herhalde.
Hayır değiliz maalesef. Yani hepimiz aynı rüyayı görmüş olamayız değil mi? Bak yeni karakoldan geldik daha.
Kızım, anlatır mısın nasıl oldu bu olaylar?
Anlattım ya baba, trafikte giderken böyle uyuyakalmışsın. Arabalar sen durdun diye korna çaldılar. Ben de mecburen kucağına çıkıp arabayı kullandım.
Açıkçası hala bana inandırıcı gelmedi.
Anneanne sen anlat, her şeye sen sebep oldun.
Aa, ben mi?
Ne alakası var canım annemle?
Vallahi ben de bir şey anlamadım.
Ben başka bir şey anlamadım. Yani şimdi bunlar niye Betüş'ü aradılar da direkt Eda'yı aramadılar?
Aa, aramışlar Perihan teyzeciğim, a- aramışlar Eda'yı. Da e, kapalıymış cep telefonu, ulaşamamışlar.
Yo, benim telefonum açıktı. Aa, telefonum yok.
Ay gökyüzünde çantana koyarken düşürmüş olmalısın.
He?
Ne?
Gökyüzü markette alışveriş yaparken Eda şey...
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.